Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. QUAGR hissemizle beraberiz. dört nokta sıfır üçten kapanış yapmış bulunmakta. Şimdi arkadaşlar, yani Koganit'te hala oyunlar dönüyor. Ee, keza bu yani birkaç gün önce yaşadığımız şu olay, e, artı beş açması, ondan sonra dört yetmişlerden e, nereye dönmüş? dört sıfır üçe kadar bir dört saatlik mumdaki e, eriyişini görüyorsunuz. Mum eriyişi de denen şey budur arkadaşlar. Yani mum aha da eriyişi yani gördüğünüz üzere. Yani endeks yükselse de QUAGR hala yatırımcısını üzmeye devam ediyor. Birkaç kuruşluk artışlarla sonrasında tekrardan e, başladığı noktaya geri dönüyor diyebiliriz. E, bugün de dört on üçe şöyle e, bir test etmiş, sonra geri gelmiş. Yanılmıyorsam zaten seans içinde de gördüm. Bu dört on üçe bir geldi. Yani dakikasında arkadaşlar, yani beş dakika gözünüzü kapayın. Şöyle dört on üçe test etmiş. Tekrardan o dört sıfır dokuzluk bölüme geri geldiğini görebilirsiniz. Ondan sonra da zaten hali bu şekilde. Ee, diyecek bir şeyim yok. Ee, hani hala mantıken o te-, test yani tepkisini yapmadı. Ben e, şöyle beşli civarlara bir tepki bekliyordum ama keza o tepkiden e, bir eser yok şu anlık ama Common hareketli ortalamanın şu an tam üzerindeyiz. E, al sinyal indikatörü hala bozulmamış ki bu kadar kötü bir senaryoda bozulmadıysa e, yani tabii ki de mantıken bozulacağı yer dört sıfır iki dört noktalar artık, ondan sonra da buy sinyalini e, sıkıntılı olduğunu görebiliriz. Aracı kurum dağılımını bulamadım bugün. E, şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.